Açtın mı? Sakala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dilekeno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadan yürütme. Camino atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İşte neydi bunun adı?
Hangisi?
Döndürme.
Hero.
Hero, hero, hero. Hero. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra tekrar dilekeno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Panke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Enchufla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bundan sonra yaptığımız hareket ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8. Sonra tekrar sakalaya giriyoruz. Ha, tamam. Açık sakala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bundan sonra dilekeno yapıyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Enchufla doble yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam mı? Enchufla doble. Sonra
Sakala. Ay,
Setenta'ya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdiye kadar bu kadar yaptık. En sonki de Setenta'ydı.
Kapat.
Okey.
Tamamdır hocam.